Arkadaşlar merhaba. Bu derste Python'da hesaplamanın nasıl yapılacağını gösterelim. Temel değişkenler ve tiplerin neler olduğu üzerinde duralım. Jupyter Notebook üzerinde arkadaşlar örnek kodların gösterimini yapalım. Daha önceki derste bahsetmiştik arkadaşlar. Print komutu ile ekrana yazı yazdırma işlemini bu şekilde print komutunu kullanıp parantez içerisinde, tırnak içerisinde yazdırmak istediğimiz yazıyı belirtip ekranda görünmesini sağlıyorduk. Burada arkadaşlar hücre içerisindeki komutları çalıştırmak için C T R L Enter tuşlarına klavyeden birlikte basmamız gerekmektedir. Veya arkadaşlar yukarıdaki menüden Run tuşuna basmamız yeterli olmaktadır. Kare işareti arkadaşlar kod içerisinde açıklama yazmamızı sağlamaktadır. Hemen bu şekilde bir uygulama yapalım. Açıklama eklenebilir şeklinde belirtelim arkadaşlar. Şimdi klavyeden bir giriş alan uygulama yapalım arkadaşlar. Burada input komutu içerisinde yine print'te olduğu gibi yazı yazabiliriz. Tırnak içerisinde dersin adını girin dediğimizde veya basit olması için arkadaşlar bir sayı girin diye yazalım. Gördüğünüz gibi bunu çalıştırdığımızda arkadaşlar bir kutucuk çıkmaktadır. Yazı sol tarafta arkadaşlar çıkmakta. Kutu içerisinde de klavyeden bir giriş yapılabilmektedir. Örneğin on iki girdiğimde arkadaşlar tırnak içerisinde on iki olarak çıkışta değer ekrana yazdırılmaktadır. Burada in ve out ile arkadaşlar yazılan kod için giriş ve çıkış ifadesi mevcuttur. Girişte kodlarımızı yazdık arkadaşlar, çalıştırdık. Çıkışta da out olarak karşımıza çıktı. Yine aynı rakamla temsil edildi arkadaşlar. Girişteki üçlü, çıkıştaki üçlü köşeli parantez içerisindekinden bahsediyorum. Tabi arkadaşlar print kodunu çalıştırdığımda out olarak bir değer dönmemiş. Bunun nedeni arkadaşlar print ile bir değişken tipi döndürme işlemi gerçekleştirilmemektedir. Ancak en son yaptığımız örnekte arkadaşlar neydi? Bir sayı girin demiştik ve döndürülen değer tırnak içinde on iki olarak karşımıza çıkmıştı. Biz bunu yeni satırda arkadaşlar out üç olarak ifade edebiliriz. Yani bu değer geçici bir değişken olan out üçe atanmıştır arkadaşlar. Ee, yeni satırda gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı sonuç elde edilmiştir. Tabi arkadaşlar burada giriş değerini print ile yazdırma işleminde de şu şekilde yapabilirdik. Print parantez açtık, input bir sayı girin dedik arkadaşlar. Şeklinde bu kodu çalıştırdığımızda bu sefer yazı formatındaki ifademiz print fonksiyonundan geçerek ekrana yazdırma işlemi gerçekleşmiştir ve out ile bir ifade ortadan kalkmıştır arkadaşlar. Yine bunu da belirtelim. Yine bu input ile olan ifadeyi bir değişkene atama işlemi yapabilirim arkadaşlar. Text input adında bir değişken tanımlayalım arkadaşlar. Text input eşittir input tırnak içerisinde bir sayı girin şeklinde yazdığımda arkadaşlar text input artık on iki olmaktadır.
Bunu da yine ekrana print komutu ile yazdıralım arkadaşlar. Print parantez içerisinde text input yazdığımızda da yine sonucun on iki olarak karşımıza çıktığını görmekteyiz arkadaşlar. Kısaca klavyeden girdiğim bir değeri değişkene aktarmak mümkündür arkadaşlar. Bunu da print komutu ile ekrana yazdırmak mümkündür. Python'da hesaplamanın nasıl yapıldığına bakalım arkadaşlar. Matematiksel işlemlerin Python komut satırında nasıl çalıştırıldığına bakalım. İki sayı için toplama işlemine bakalım. Örneğin üç artı beş dediğimizde arkadaşlar, bunu da çalıştırdığımızda sekiz sonucu karşımıza çıkmaktadır. Birden fazla sayıyla toplayabilmekteyiz arkadaşlar. Mesela bir artı iki artı üç artı dört artı beş şeklinde. Bunun sonucunda da on beş çıktığı görülmektedir. Yine burada da arkadaşlar out köşeli parantez içerisinde dokuz dersek son işlem sonucunu ekranda gösterebiliriz. Örneğin bu değeri beş ile toplayalım arkadaşlar. Sonucun beklenildiği gibi ekranda on beş artı beşten yirmi olarak çıktığını görmekteyiz. İki sayı için çıkarma işlemine bakalım arkadaşlar. yirmi eksi on iki dediğimizde bunu da çalıştıralım. sekiz olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabi arkadaşlar illaki birinci sayının ikinciden büyük olması zorunluluğu yoktur burada. Örnek olarak on iki eksi yüz işlemi için sonucun negatif bir tam sayı çıktığını görmekteyiz. Çarpma işlemi için arkadaşlar örneğin beş çarpı dört dediğimizde bunu çalıştırdığımızda da sonucun yine yirmi çıktığını görmekteyiz. Bölme işlemine bakalım arkadaşlar. Mesela on sekiz bölü üç dediğimizde de arkadaşlar karşımıza altı nokta sıfır olarak çıkmaktadır. Arkadaşlar burada bölme işleminde diğer işlemlere göre virgüllü bir sonuç çıktığına dikkat etmeliyiz. Şimdi burada yaptığımız işlemleri print komutu ile ekranda yazdıralım arkadaşlar. Print parantez içerisinde bir artı iki artı üç artı dört artı beş dediğimizde ekrana beklendiği gibi on beş geldiği görülmektedir. Print parantez içerisinde on iki eksi yüz diyelim arkadaşlar. Yine beklendiği gibi eksi seksen sekiz gelmekte. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar out ifadesi ortaya yine çıkmamaktadır. Yine çarpma işlemine bakalım arkadaşlar. Print beş çarpı dört dediğimizde arkadaşlar yirmi olarak karşımıza çıkmakta ve son olarak bölme işlemiyle örneğimizi bitirelim arkadaşlar. Print on sekiz bölü üç dediğimizde yine altı nokta sıfır olarak beklenildiği gibi karşımıza değer çıkmaktadır arkadaşlar. İki sayı arasında arkadaşlar iki tane bölme işlemi koyarsam eğer bu birinci sayıda ikinci sayıdan kaç adet olduğunu bize gösterecektir. Örneğin on bir iki tane bölme işlemi dört dediğimde de arkadaşlar bunu çalıştıralım. on birde dört kaç kere vardır arkadaşlar? iki kere vardır. Bunu da ekranda görmekteyiz. Örneğin on üç iki tane bölme işlemi üç deseydik arkadaşlar bu sefer on üçte üç dört kere olduğu için arkadaşlar dört çıkacağını söylemek mümkündür. Peki bölme işlemi sonucunda arkadaşlar kalanı nasıl bulabilirim? Burada da arkadaşlar yüzde işareti kullanılmaktadır. on bir yüzde dört dediğimde arkadaşlar on biri dörde böldüğümde iki kere dört olmakta. Kalan ise üç almaktadır arkadaşlar. Aynı şekilde on üç yüzde işareti üç işlemine bakıldığında da arkadaşlar on üçte üç dört kere olduğundan Kalan on üç eksi on ikiden arkadaşlar bir olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu işlem arkadaşlar aynı zamanda mod alma işlemi olarak da ifade edilmektedir. Bir sayının üstünü alma işlemine bakalım. Bu iki farklı şekilde yapılmaktadır arkadaşlar. Birincisi iki sayı arasında iki tane çarpı, yani yıldız işaretinin yan yana koyulmasıyla arkadaşlar bir sayının üstüne alabiliriz. Örneğin üç, iki çarpı arkadaşlar dört dediğimde üç üzeri dört işlemini gerçekleştirmekteyim. Bu da arkadaşlar seksen bir olarak karşımıza çıkmaktadır. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. iki üzeri altı için yapalım. Print iki çarpı çarpı altı dediğimizde sonucun altmış dört çıktığını görmekteyiz. Bu konuda bir örnek çözelim arkadaşlar. Örneğimiz faiz hesabı üzerine olsun. Ana parası bin T L olan bir yıllık yüzde ondan beş yıllığına bankaya faize koyduğunda vade sonunda parası ne kadar olmaktadır arkadaşlar? Bunu hesaplayalım ve ekrana yazdıralım. Ana parayla faiz oranını çarpmamız lazım arkadaşlar. beş yıl dediği için faiz oranını kümülatif olacak şekilde çarpmalıyız. Yani faiz oranını yıl sayısı kadar üstüne almalıyız arkadaşlar. Bunu yazalım. Print bin çarpı parantez içerisinde bir artı on bölü yüz parantezi kapattık. Çarpı çarpı beş. Bu işlemin sonucunda arkadaşlar beş yılın sonunda bin lira bin altı yüz on lira olmaktadır. Bir başka örneğe geçelim arkadaşlar. Örneğin vücut kitle indeksini hesaplayalım. Kilo bilgisini arkadaşlar boy bilgisinin karesine oranladığımızda vücut kitle indeksini hesaplamış olmaktayız. Örneğin altmış beş kilo ve bir nokta yedi metre için arkadaşlar bunu hesaplayalım. altmış beş bölü bir nokta yedi çarpı çarpı iki dediğimizde arkadaşlar sonucun yirmi iki nokta kırk dokuz olarak karşımıza çıktığını görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar bir sayının üstünü hesaplamada pow komutunu inceleyelim. Pow komutunda arkadaşlar iki adet giriş bulunmaktadır. Birincisi taban, ikincisi üs olarak ifade edilmektedir. Örneğin pow iki virgül üç dediğimizde arkadaşlar ikinin üçüncü kuvvetini hesaplamış olacağız. Bu da sekiz olarak karşımıza çıkmakta. Veya arkadaşlar pow üç virgül dört dediğimizde üçün dördüncü kuvvetini hesaplamış olacağız. Bu da arkadaşlar seksen bir olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar faiz hesabı işlemine geri dönelim. Bu sefer işlemlerde pow komutunu kullanalım. Print bin çarpı pow.
Önce taban arkadaşlar bir artı on bölü yüz tabanında arkadaşlar. beş yazdığımızda, çalıştırdığımızda yine aynı sonucun çıktığını görmekteyiz. Diğer örneğimizde vücut kitle indeksini P O V komutunu kullanarak hesaplayabiliriz arkadaşlar. altmış beş bölü P O V bir nokta yedi tabanında iki arkadaşlar. Bunun sonucunda da yine yirmi iki nokta kırk dokuz olarak çıktığını görmekteyiz. Ayrıca arkadaşlar bir sayının mutlak değerini abs komutuyla almaktayız. Onu da gösterelim. Abs parantez içerisinde dört eksi beş işlemi için arkadaşlar sonucun bir olarak çıktığını görmekteyiz. Bir değişkenin negatif değerini alalım arkadaşlar. Örneğin a değişkenine eksi on değerini atayalım. A eşittir eksi on dediğimizde arkadaşlar ve eksi a ifadesini çalıştırdığımızda a değeri on olarak karşımıza çıkmaktadır. Tersi durumda arkadaşlar a eşittir on olsaydı eksi a burada arkadaşlar beklenildiği gibi eksi on olarak karşımıza çıkmaktadır. Artı işleminin arkadaşlar bir etkisi yok bu durumda. A eşittir on dediğimizde arkadaşlar artı a, e, yine ona eşit olmaktadır. Ayrıca arkadaşlar en yakın tam sayıya yuvarlama işlemi round komutu ile yapılmaktadır. Ondalık kısım arkadaşlar burada beşten küçükse bir alttaki sayıya yuvarlama işlemi yapılacaktır. beş ve beşten büyükse arkadaşlar bir üstteki sayıya yuvarlama işlemi yapılacaktır. Son olarak max ve min fonksiyonlarını inceleyelim arkadaşlar. Max arkadaşlar elimizde birden fazla sayı varsa bunlardan en büyüğünü bulmaktadır. Örneğin max parantez içinde bir virgül elli virgül yirmi beş sayılarını yazdığımızda arkadaşlar birbiriyle kıyaslayıp elli sayısının maksimum değer olarak bulmaktadır. Min ise girilen sayılardan en küçüğünü bulmaktadır. Yine bir, elli ve yirmi beş için en küçük sayı bir olarak bulunmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Python'da değişken tiplerini inceleyelim. Int veri tipi arkadaşlar otuz iki bitle ifade edilebilen tam sayıları içermektedir. Float veri tipi ondalıklı sayıları ifade etmek için kullanılmaktadır. Burada arkadaşlar ondalık kısmı noktadan sonraki sayıları ifade etmektedir. Sağ tarafındaki sayıları ifade etmektedir. Complex veri tipi arkadaşlar bu da reel ve imajiner sayılar ile ifade edilebilen sayıları göstermek için kullanılmaktadır. Bool veri tipi, Boolean veri tipi yani doğru ve yanlış olarak mantıksal değişkenleri ifade etmek için kullanılmaktadır. String veri tipi arkadaşlar karakter dizilerinden oluşmaktadır. Harflerin veya rakamların kombinasyonundan oluşan karakter dizilerini ifade etmek için kullanılmaktadır.
Hemen veri tipleri için örnekleri inceleyelim arkadaşlar. Faiz hesabı ile ilgili örnek için arkadaşlar değerleri değişkenlerle ifade edelim. Ana para eşittir bin olarak bir değişkenle bunu ifade edelim. Değişkenin veri tipinin ne olduğunu type komutu ile belirlemek mümkündür. Type ana para yazdığımda, bu kodu çalıştırdığımda veri tipinin integer tam sayı olduğunu görmekteyim. Aynı şekilde arkadaşlar faiz oranı eşittir bir artı on bölü yüz. Bunu da ekrana yazdıralım ve veri tipini gösterelim arkadaşlar. Bu da float veri tipi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu örnekle ilgili arkadaşlar son değişkenimizi tanımlayalım. Yıl eşittir beş diyelim. Bunu da arkadaşlar veri tipine bakalım. Bu da arkadaşlar integer olarak tanımlanmaktadır gördüğünüz gibi. Şimdi toplam diye bir değişken tanımlayıp beş yıl sonunda ana paranın ne olduğunu hesapladıktan sonra bunu bir değişkene atayalım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapabiliriz. Toplam eşittir ana para çarpı P O V parantez içerisinde arkadaşlar burada tabanımız faiz oranı virgül üstümüz yıl şeklinde yazabiliriz. Yine ekrana yazdıralım sonucu arkadaşlar. Type komutu ile de veri tipini görelim. P O V ile zaten bana float tipinde bir sonuç gelecekti arkadaşlar. Ana para burada int tipindeydi, integer'dı. Python'da baktığımızda arkadaşlar iki veri tipi için çarpma işlemi rahatlıkla gerçekleştirmemiz mümkündür. Sonucunda toplam değişkenin yine float tipi olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yine arkadaşlar boy ve kilo bilgisini kullanarak vücut kitle indeksini hesaplamıştık. Bunun üzerinde yine bir örnek yapalım. Boy bilgisini tanımlayalım arkadaşlar. Bir değişkenle bunu ifade edebiliriz. Örneğin float tipi bir değişken tanımlayalım. Boy eşittir bir nokta yetmiş ile float tipi bir değişken tanımladık arkadaşlar. Type boy dediğimde bunu çalıştırdığımda float tipi bir değişken tanımlamış olduğumuzu görmekteyiz arkadaşlar. Aynı şekilde kiloyu da tanımlayabiliriz. Ağırlık eşittir altmış beş dersek arkadaşlar burada integer veri tipinde bir değişken tanımlamış oluruz. Type ile de bunu test ettik. Örneğin ağırlığı altmış beş nokta iki olarak yazmış olsaydık arkadaşlar type ile test ettiğimde nedir? Float tipi bir değişken olduğunu söylemek gerekecekti. İşlem sonucunu arkadaşlar V K I adında bir değişkene eşitleyelim. V K I eşittir ağırlık bölü P O V parantez içerisinde boy tabanında üssü iki olacak şekilde arkadaşlar yazabilirim.
Bunu da veri tipine baktığımızda arkadaşlar type V K I dediğimizde float olduğunu görmekteyiz. Şimdi kompleks sayıları ifade edelim arkadaşlar. Örneğin iki artı bir j yazarak bunu da çalıştırarak gördüğünüz gibi parantez içerisinde bir ifade ortaya çıktı. Bunu bir değişkene atayıp ekrana yazdırabiliriz ve ayrıca type komutu ile de tipine bakabiliriz. Comp eşittir iki artı bir j tanımlamamızı yapalım arkadaşlar. Bu ifadeyi bir değişkene atayalım. Print comp ekrana yazdırma ve type comp dediğimizde de arkadaşlar veri tipini görüyoruz. Kompleks olarak ifade edilmektedir. Ayrıca arkadaşlar kompleks fonksiyonu ile de kompleks sayıları ifade edebilmekteyiz. Complex iki virgül bir dediğimde de yine aynı şekilde kompleks sayıları ifade etmem mümkündür arkadaşlar. Tabi burada kompleks fonksiyonunda imajiner kısmı sıfır ise bunu da yine ifade etmek mümkündür. Sadece reel kısmı yazarak da bunu ifade edebilirim arkadaşlar. Kompleks iki yazdığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi iki artı sıfır j olarak karşımıza çıkmaktadır. Kompleks sayıların arkadaşlar eşleniğini conjugate ile hesaplatma mümkündür. Örneğin comp değişkenini iki artı bir j dediğimde arkadaşlar bunun conjugate yani kompleks eşleniğini hesaplattığımda arkadaşlar comp nokta conjugate parantezi açtık kapattık. Bu şekilde yazmamız yeterli olmaktadır. Boolean değişken tipini inceleyelim arkadaşlar. True ve false olmak üzere iki tane değer almaktadır. Burada T ve F büyük harflerle başlamaktadır. B bir eşittir true şeklinde bir tane tanımlama yapalım arkadaşlar. Bunu ekrana yazdıralım. Tipine bakalım. Gördüğünüz gibi bool olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı şekilde B iki eşittir bu sefer false olacak şekilde bir tanımlama yapalım. Yine bunu da ekrana yazdırıp tipini de inceleyelim arkadaşlar. Bunlar üzerinde arkadaşlar and, or ve not gibi yani ve veya değil mantıksal işlemleri gerçekleştirmek mümkündür. And yani ve işlemine örnek verelim arkadaşlar. B bir and B iki dediğimizde sonucun beklendiği gibi false olduğunu görmekteyiz. Or yani veya işlemi için B bir or B iki dediğimizde de arkadaşlar sonucun true olduğunu görmekteyiz. Not yani değil işlemine bakalım arkadaşlar. Not B bir dediğimizde de B bir neydi arkadaşlar? True idi. Bunun da değilini aldığımızda arkadaşlar false olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi string ifadelere bakalım. Merhaba dünya demiştik. Bunu tırnak içinde tekrar yazalım ve text bir değişkenine atayalım.
Text bir tipine bakalım arkadaşlar. Type komutu ile baktığımızda bu yazdığımızın string veri tipi olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda arkadaşlar çift tırnakla yine string ifadeyi e, kabul etmektedir. Şimdi arkadaşlar toplam işlemi neydi? iki adet tam sayı veya ondalıklı sayıyı toplamak için kullanılabiliyordu. Burada da arkadaşlar iki adet string ifade, yani text bir ve text iki e, ifadelerini arkadaşlar birleştirme işlemini arkadaşlar toplama işaretiyle yapmak mümkündür. Örneğin text bir ve text iki ifadelerini arkadaşlar toplama işlemiyle birleştirelim. Ekrana yazdıralım. Bu iki string ifade arkadaşlar birleştirildiğinde de tek bir string olarak ekrana yazdırıldı. Bunu bir değişkene atayalım arkadaşlar. Onu da ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi bu da birleşmiş bir vaziyette ekranda görünmektedir. S T R komutu var arkadaşlar. Bu komut int veya float veri tipleri için string veri tipine dönüştürme işleminde kullanılmaktadır. Örneğin ana para değişkeni tanımlamıştık. Bu neydi arkadaşlar? Integer veri tipindeydi. Bunu arkadaşlar S T R komutu ile string ifadeye dönüştürmek mümkündür. Gördüğünüz gibi tırnak içinde bin olarak karşımıza çıkmakta. Yine bunun da type komutu ile veri tipine bakalım. Bu da beklendiği gibi S T R olarak görünmektedir. Print komutunda arkadaşlar string ifadeye integer veya float değişkenlerine gömme işlemini arkadaşlar S T R komutu ile yapabilmekteyiz. Örneğin ana para bin T L, beş yıl sonra toplam bin altı yüz T L olacak şekilde print içerisindeki string ifadeye bunların eklenmesini yapalım. S T R komutu içinde değişkenleri yazıyorum arkadaşlar. Toplama işaretiyle de arkadaşlar daha önce yazmış olduğum sabit string ifadelerle buradaki dönüştürme sonucu çıkan string ifadelere bunları bağlıyorum arkadaşlar. Ekranda istediğim gibi bir sonuç elde ettim. Burada ana para integer veri tipindeydi. Toplam ise arkadaşlar float veri tipindeydi. Bunları string veri tipine S T R komutu ile dönüştürdük arkadaşlar. Son olarak int ve float komutlarını inceleyelim arkadaşlar. Bu komutlarla mesela string bir ifade geldi. Bunu hem int komutu ile integer veri tipine hem de float komutu ile float veri tipine dönüştürebilirim. Hemen buna bakalım. Mesela bir değişken tanımlayalım. Tırnak içinde beş olarak bunu eşitleyelim arkadaşlar. Daha sonra bunu int veri tipine dönüştürelim.
Gördüğünüz gibi veri tipi int olmakta. Aynı şekilde arkadaşlar, bu string ifadeyi tırnak içerisindeki beş ifadesini arkadaşlar ondalıklı sayıya dönüştürme işlemini float komutuyla gerçekleştirebilirim. Yine arkadaşlar, float komutu ile tırnak içerisinde iki nokta sıfır şeklinde bir string ifade gelirse bu da yine iki nokta sıfır olarak float veri tipine dönüştürülmektedir. Son olarak int komutu ile float olan sayıyı int veri tipine dönüştürelim. Int bir nokta iki dediğimizde arkadaşlar sonucun bire yuvarlandığını görmekteyiz. Tabi burada arkadaşlar round komutu ile bunu karıştırmamak lazım. Burada arkadaşlar bir nokta doksan dokuz bile girsem gördüğünüz gibi tam kısmı dışarı aktarmaktadır. Yani noktadan sonraki değeri almamaktadır. Son olarak da int ifadeyi float olarak dönüştürelim arkadaşlar. Float beş dediğimizde arkadaşlar sonucun beş nokta sıfır olarak çıktığını görmekteyiz. Evet arkadaşlar, Python'da temel hesaplama işlemlerinin nasıl yapıldığını, e, temel değişken tiplerin neler olduğunu gördük. Değişken tipleri, yani veri tipleri olarak da söyleyebiliriz bunu. Bunlar arasındaki dönüştürme işlemlerinin nasıl yapılacağından bahsettik. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.